Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün sizlerle arkadaşlar, Amerika'da isminiz, kaderiniz, e, işiniz, bunlarla alakalı bir konuya e, parmak basmak istiyorum. Gerçekten hani isminizin e, işinizi etkilediğini düşünüyor musunuz? Yorumlara belirtin veya isminizin gerçekten söylemesi, telaffuz edilmesinin zor olduğunu düşünüyor musunuz? Yorumlara belirtin arkadaşlar. Ee, tabii belli bir etnik kökenli, belli bir dini temsil eden isimlerin birazcık dezavantajı olabiliyor. Ne kadar Amerika'da hani discrimination, ayrımcılık, işte e, milli veya dini herhangi bir e, şeyler gözetilmeden işe alım yapıldığı söylense de ben belli insanlarda, belli şirketlerde bu olgunun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle, yapılan deneylerde de gösteriyor ki e, ismi mesela atıyorum güzel bir isim, mesela Abdülrezzak olabilir, Abdülcebbar olabilir veya Abdullah, Muhammed. Hani bu tarz isimler güzel isimler tabii ki ama hani yurt dışında böyle Hristiyan veya işte hani ateist insanların fazla olduğu bir ortamlarda bu isimlerin birazcık daha hani e, dezavantajlı olduğu göze çarpıyor. Ve ismini değiştiren arkadaşlar tanıyorum burada. Mesela tanıştığım bir arkadaş var, Türk. E, ismi Mehmet. E, çalıştığı kurumda şu an e, yedi sekiz senelik bir tecrübesi var. E, buraya girerken ismini değiştirdiğini söyledi ve düşünün e, ne yapmış ismini. Normalde hani zor bir isim değil Mehmet. Yani e, söylenebilir, kolay. Yani İngiliz aksanıyla, İngiliz düşüncesiyle düşündüğünüz zaman veya Amerikan style olarak düşündüğünüz zaman e, kendi ismini mesela Matt olarak değiştirmiş. Ya burada çok yaygın arkadaşlar. Hani abbreviative diyorlar işte, hani kısaltma veya nickname olarak kullanıyorlar. Mesela kızın adı Elizabeth, Lisa diyor kendisine veya işte Jonathan veya John diyor kendisine, John diyor. Um, Alexander, Alex diyor mesela. Hani çok yaygın arkadaşlar. İsmi çok kısa olsa bile yani belki bir, bir kelimede, bir hecede söylenebilecek isimleri tercih ediyorlar. Bilmiyorum, hani belki akılda kalma olasılığı daha fazla olduğunu düşünerek hareket ediyor olabilirler ama siz ne düşünüyorsunuz? Sizin isminiz zor mu gerçekten? Hani bir Amerika'ya gelseniz size birisi hitap etse, seslense gerçekten tam telaffuzunu yapabilir mi? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben de yani benim ismim Ayberk. Ee, Türkiye'de bile söylemesi çok zor. Ben hani neler duydum yani hani o yaşlı amcalardan falan. Ali Bekir diyen, diyen mi var? İşte Aytekin diyen mi var? Yani e, ne ararsanız var arkadaşlar. Burada da ben mesela böyle bir zorluk çekeceğimi düşünmüyordum ama buraya geldikten sonra gördüm ki gerçekten ismimi telaffuz edemiyorlar. Yani Eybak diyen var, işte Eybak diyen var. Hani böyle çok farklı bir dil dönmüyor demek ki.
Ama ben ilk başta şöyle düşünüyordum. Yani hani benim ismim birazcık böyle işte Alman şeyine yatkın gibisinden, hani eski futbolcular vardır bilirsiniz belki, işte Effenberg falan vardı, hani Berk, Merk, hani oradan e, yakalarız tuttururuz belki hani diye düşünüyordum ama biliyorsunuz bu Amerika'nın yarısı zaten Alman kökenli. Hani Almancayı falan unutmuşlar gerçi ama Almanya'dan göçme hepsi, çoğu İngiliz, Alman, işte İrlandalı falan. Özellikle beyaz sarışın Amerikalılar. Yani böyle bir durum var. Ee, burada e, hani şu da var, yani numeroloji, isim, kader, bu tür şeyler de tamam belki ilim olarak var ama hani cılkını çıkarıyorlar Türkiye'de. Televizyonlara gezip işte yok e, avucunuza gösterin şöyle, şurada şu çizgi varsa otuz sekiz yaşında evleneceksin, yok boşanacaksın, üç çocuğun olacak. İşte yok parmağın düşse sen e, lidersin, yamuksa lider olamazsın falan gibi mevzular var. Hani bu tür şeylere girmeden ama E, ismin gerçekten hani e, kariyer üzerinde etkisi olduğu aşikar arkadaşlar burada. Hani çünkü niye senin ismini söyleyemiyor? Bir kere seninle nasıl irtibat kuracak? Nasıl e, şey yapacak? Ama şu da bir gerçek arkadaşlar. Rızkı Allah kefil. O yüzden hani e, o bu şu her şey bahane e, olmak istedikten sonra her şey olur ama bazı şeylerde de dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani sürekli böyle e, vurgulamamak lazım. İşte milliyetinizi, dininizi böyle çok fazla göz önüne koymanın, yani sak şeye e, göz önünde olmanın pek bir mantığı yok bence. Ya mesela bir arkadaş tanıyorum. Bir şey paylaşıyor, bir şey konuşuyor. Hani çevresi full Amerikalı. Adam bunu yani atıyorum şey çekmiş, böyle bir video çekmiş. İşte çiçek, böcek, sincap, mimcap falan paylaşıyor. Arkaya ilahi koymuş. Ya şimdi ne alakası var yani, hani tamam ilahi güzel belki paylaşabilirsin ama orada bir yeteneğini sergiliyor belki. İşte bir resim yapıyor, resim yeteneğini gösterecek. Belki bir insan orada şey yapacak ama sırf bu ön yargıdan dolayı, senin o arkaya koyduğun ilahiden dolayı adam belki hani ters tepebilir yani. Hani bu tür şeylere ilk başta dikkat etmek gerekiyor. Belli bir raddeye, tecrübeye geldikten sonra nasıl istiyorsan yaşa, o sıkıntı değil tabii ki. Kimse bir şey diyemez ama burada görüyorsunuz mesela Yahudiler çok güçlü arkadaşlar. Cumartesi günleri hepsi böyle kendi klasik kıyafetlerini giyip kafalarını, kipalarını takıp e, mesela beş kilometre yürüyecekse bile, beş kilometre bir yere gidecekse bile arabasını kullanmıyor, yürüyor. Yani salına salına ben buradayım. İşte bak kıyafetimle, geleneğimle, kültürümle ben buradayım e, mesajını veriyor arkadaşlar. Ama bu ne zaman? Güçlü olduktan sonra. Diasporanız güçlüyse veya maddi olarak güçlüyseniz kapitalist dünyada korkmaya gerek yok arkadaşlar. Yani ben böyle düşünüyorum şu an. Yani bu belli bir raddeye, belli, belli bir mertebeye gelmeden bu tür şeyleri vurgulamak belki ters tepebilir. Akıllı olmak lazım. Akıllı hareket etmek lazım. Sonuçta buradasınız, gurbettesiniz. Bir yol izleyeceksiniz. Her şeyi düşünmek lazım. Sizin düşünceleriniz neler? Sizin isminiz zor mu? Amerika'da veya İngiltere'de, Avustralya'da İngilizce konuşulan bir ülkede e, telaffuzu kolay mı? Belirtin yorumlarda, beraber e, birlikte değerlendirelim, buluşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.